Merhaba sevgili balıklar. Bugün yirmi altı Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ee, aslında çok başarılı e, olacağınız, iyi ilişkiler kurabileceğiniz bir gün içerisindesiniz. Bir dönemin başındasınız. Önümüzdeki günlerde ciddi girişimlerde bulunmak için lütfen e, daha iyi çalışın, vizyonunuzu biraz daha geliştirin. İstediğiniz atılımları e, yapmayı başarabilirsiniz ve gerçekten önemli adımlar atabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi altı Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yılın önemli günlerinden birindeyiz. Gökyüzünde önemli gezegen değişimleri, hareketler var bugün. Ee, Jüpiter bir yıldır İkizler Burcu'nda ilerliyordu. Artık bugün sabah dört kırktan itibaren Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve on yedi Temmuz iki bin on dört tarihine kadar Jüpiter Yengeç Burcu'nda olacak. Ee, bunun yanı sıra bugün Yengeç Burcu'nda ilerleyen Merkür retro harekete başlayacak. Ee, öğleden sonra on altı onda Merkür yirmi üç derece Yengeç Burcu'nda retroya geçecek. yirmi Temmuz'a kadar da retro hareketi devam edecek. Merkür retrosu süresince düşüncelerimiz, duygularımız, geçmişimizle ilgili kavramlar biraz daha gündeme gelir. Bilinçaltımızın etkisinde daha fazla kalabiliriz. Daha içsel, duygusal olabileceğimiz, düşüncelerimizin ve hareketlerimizin duygularımızdan daha fazla etkileneceği bir süreç olacaktır bu süreç. Ee, özellikle tabii su grubu burçları yengeç, balık e, ve akrep burçları e, bu etki, e, Merkür'ün retrosundan daha fazla etki alacaklar. Güne baktığımızda Ay Kova burcunda ilerliyor. E, İkizler e, burcundaki Mars'la üçgen açı yaptıktan sonra saat on altı onda boşluğa girecek. Ayın boşlukta olduğu günün geri kalan kısmında önemli iş ve girişimlere başlamayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü bazı girişimlerimiz yavaş ilerleyebilir veya sonuçsuz kalabilir. Toplantılarımızdaki ve anlaşmalarımızda çözüm bulmakta zorlanabiliriz. Bu nedenle daha güncel rutin işlerimizle ilgilenmek doğru olacaktır. Güneş öğle saatlerinde Satürn'le üçgen, akşam saatlerinde de Neptün'le üçgen açı yapacak. Bu su grubu arasındaki üçgen açıda son derece koruyucu, geliştirici ve besleyici etkiler verecektir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.